Oyun Doktorum kanalı hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yeni bilgisayarımızda Asel'le birlikte hapishaneden kaçıyoruz arkadaşlar. Ee, Barry'miş bu komiserimizin adı, diyor ki siz diyor hapishaneden kaçamazsınız diyor. Komiserim siz daha bizi tanımamışsınız, tanımamışsınız. Şimdi hemencecik kaçmaya başlayalım. Ve kaçmaya başlamadan önce kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın lütfen. Asel yukarıda gidiyor. Asel hop. Asel neredesin yo? Beklesene beni. Asel hiç beni bekliyor mu? Hop. Kaçtı gidiyor. Şimdi buradaki kafes cihazımızı açalım. Oha biri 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 zor.
Aa, burayı hayatta geçemezsin.
Lan açıl lan açıl. Biri zor zor tosurdu. Asel sen ne yaptın abi?
Burayı geçemezsin.
Ama ben çok rahat geçtim oraları. <laughs> Ben buraları çok basit geçtim, dur.
Önde niye var sende yok?
Hemencecik devam ediyorum. Koş koş koş. Ney var sende? Ney var? Ne orada bir şey mi var? Boyum kadar iğne saplandı. Boyum kadar hem de. Neyse. Şimdi böyle Tarzan gibi kollarım nasıl açılıyor görüyor musunuz bak. Wow, Spider-Man iki. Ben Spider-Man'im. Ben gözlüklü Spider-Man. Dişi Spider-Man'im ben.
Çok kötüsün.
Yo yeah Spider-Man. Hemencecik Hemencecik devam edelim arkadaşlar.
Süpersin.
Şimdi aa Beren mi? Lan Dombili Baykuş. Ne oldu? Osurukçu. Yana lan lan. O, Berry Berry. Berry bak Berry. Anam Berry harbiden ciddiye aldı bizi. Lan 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 lan. Allah. Ne oldu lan Dombili Baykuş? Ne oldu? Gelemedin mi? Ana bizim şuna tıklamamız gerekiyor diye ya. Neyse hemencik tıklayalım. Berry Berry göbeğini kapat. Berry Berry. Le, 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 le. Bastım bastım vallahi kapıyı açtım. Lan beni bekle. Prenses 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 beni bekle. Aha aşağı düştün. Şimdi Berry seni yakalamadı mı? Şimdi Berry seni yakalamadı mı? Hop. Allah aşağı düştük. Aa! Berry. Tamam şaka yaptım abi. Abi vallahi şaka yaptım, dur. Dur götüme vura vura koşuyorum. Ayaklarım babama değiyordu, babama. Koş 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 koş. Hop. Lan oğlum beni aşağı düşürüyordum. Vallahi seni döverdim ha. Vallahi döverdim seni. Hop. Oğlum koş.
Abi.
Efendim.
Aşağıdaki düğmeye bastın mı?
Neye bastım mı?
Aşağıdaki düğmeye.
Düğmeye bastım da senin de düğmeye basman gerekiyor. Ben kendim için bastım sadece. Arkadaşlar yeni kameramızın açısı nasıl olmuş? Bizi net görebiliyor musunuz? Asel'i görebiliyor musunuz şu an? Asel'i. Asel'i görebiliyor musunuz Asel'i? Asel'i. Neyse hemencik devam edelim. Hop. Nereye geldik? Tuvalete geldik. Tuvalet cihazım. Burada ne var? Bok var. Burada ne var? Bok var.
Bok.
Burada ne var? Bok var. Hatta burada bile kalıtsal bok var. Bokun tadı var. Ay, kokunun kokunun. Aha. Aha aradığımız delik. Baba bu deliğin yola çıkıyor. Şehre çıkıyor olması lazım. Biz lağıma geldik. Bu, bu lav var burada. Bu nasıl lağım? Anam nerelere getirdi bizi bu oyun ya. Efendim abim.
Ne? Neyle hatta kız, bağırsana.
Lavlar.
Lavlar mı sahte? Hiç inandırıcı değilsin.
Evet.
Düşsem ölmeyeceğim mi yani?
Evet.
Yalan söylüyorsun. Girmem oraya. Neyse. Oha, burası zindan mı? Hazine mi var lan burada yoksa?
Yok.
Dur bakayım. Oha, tuzak koymuşlar buralara hep.
Oynayamadım.
Hop, tuzaklara basmadan geçiyoruz.
Abi Allah aşkına ne hoş söylersin.
Şimdi burada ne var? O ne lan? Lan üstüme geliyor. Oha, üstüme üstüme geldi, gördünüz mü arkadaşlar? Çıldırmış gibiydi. Koş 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 koş. Aa, yakalandık. Yandık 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 yandık. Koş, ucundan geçti. Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Koşmaya devam ediyoruz. Koşmaya devam ediyoruz. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bakayım. Tamam, buraya da girdik. Geç bakalım. Hepsi Asel'in suçuydu. Tamamen Asel'in suçuydu hepsi. Top geliyor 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 geliyor. Hop, top gitti. Koş Umut koş. Run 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 run. Gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Hop. Çiki. Buraya da girdik. Tamam, koş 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 koş. Koş babacım koş ve merdivenleri yukarıya doğru tırman. Arkadaşlar bu arada kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın lütfen. Sizleri çok seviyoruz. Biri gene osuruyor zor. Aha. Lan Berry, Kerry sen gene buradasın. Berry, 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 Berry. Elinde de meşale var. O meşaleyi var ya, meşaleyi de seni döverim ha. Gelme buraya Berry. Berry gelme buraya Berry, Berry. Asel ne yapacağız? Aha, burada bir geçiş var, tamam. Kapının koluna bas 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 kardeşim. O Berry, Berry çekil çekil çekil. Lan kafana da kask takmışsın ama hala kocamansın.
Brre brre brre.
Gö tişörtü gö göbeğini kapatmıyor daha Dombili'nin. Berry yakalasana. Ne oldu lan, zıplayamıyor mu?
Brre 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 brre.
Dombili baykuş. Berry. Tamam abicim yeter, dur şimdi. Hop yukarıya doğru. Parkur style'a. Ya ben bu parkurların uzmanıyım diyorum. Ben, bana inanmıyorsanız bana bana.
Abi hayır, sen ondan değilsin, kralısın.
Ben parkur kralıyım. Hani benim tacım? Hani benim tacım? Benim tacım yok. Tacım yok. Dur. Asel'in saçlarından tac yapacağım.
Ya.
Yapmam ha. Allah Allah. Neyse. Kafeterya güvenlik eğitimi.
Al yap.
Nereye doğru gideceğiz? Bu tarafa doğru gidelim. Tamam. Şimdi buradan.
Abi enerji içeceğinden alacağım.
Wow, enerji içeceği ver kardeşim bir tane.
Bak. Abi arkama doğru koş. Abi bir arkam.
Seyret, seyret şimdi. Wow, uçuyoruz baba. Mezara mı gideceğiz? Nereye gideceğiz Asel? Uça uça gidiyoruz vallahi. Ölüme gidiyoruz. Öyle ölüme de koşa koşa giden de ilk defa görüyorum burada. Hop aman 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 aşağı düşüyordum az kalsın. Tamam arkadaşlar, tam sarıların üzerindeyken böyle.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba mı? Kız yeni mi geldik daha? Kaç saattir burada? Allah Allah arkadaşlar videonun.
Oha, ben bu kadar geğirmiyorum. Bu kız nasıl geğirdi bu kadar ya? Gözlüğü de takmış, içinde bir dinozor olmalı yani bunun. Hemencecik şimdi yukarıya doğru tırmanalım.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın lütfen arkadaşlar.
Aa, bildirim bildirim.
Evet, bildirimleri bildirimleri açmayı unutmayın. Nasıl bildirim yapılıyor Asel? Bildirim yapmayı bilmiyoruz daha. Neyse. Şimdi şuradan cihazım, merdiven cihazımı alalım. Merdiven cihazım, gel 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 gel.
Düğmeye başlayacağım.
Lan kapıya sıkıştım, kapıya sıkıştım, dur. Dur. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Allah'ım ya Rabbim. Heh, geçti, tamam. Şimdi merdivenle yukarı doğru koşuyoruz. Burası görüşme odası arkadaşlar. Yapma abicim. Şimdi buradan yukarıya doğru.
O ne lan?
Kapı. Aa, merdiveni tam yetiştirememişiz, dur. Şöyle tamam. Şimdi oldu galiba. Bakalım. Vallahi oldu. Allah'ım yapamadım ya. Şimdi bir dakika. Hop koş. Lan gene yapamadım ya. Allah'ım Allah'ım. Hoppa. İşte bu. Başardım. Başardım.
Yeah.
Şimdi hemencecik böyle geliyoruz arkadaşlar. Burada klimaların olduğu yere geldik. Buraları da böyle zıplaya zıplaya geçeceğiz. Ya ben diyorum ki ben hapishane kaçış uzmanıyım. Benim şu zamana kadar içinden kaçamadığım bir hapishane oldu mu? Oldu mu Asel?
Olmadı.
Olmadı değil mi? Yani ben parkur kralı, hapishane kaçış uzmanı, oyun doktoru Umut Boran. Oyun doktoruyum ya ben. Benim kaçamayacağım hapishanem var ya, Allah Allah ya. Beni getiriyorlar buraya, delirttiniz lan beni. Delirttiniz lan beni, delirt. Delirttiniz lan beni. Şaka şaka. Tamam, böyle düşüşler olabilir. Hiç canımızı sıkmıyoruz. Hemen vanaları kapatıyoruz arkadaşlar. Vanaları kapamaya devam. Şimdi gidiyoruz. Kenardaki vanayı kapatalım. Şimdi şöyle cime koşalım. Koş kardeşim, sarı saçların. Koş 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 koş. Hop, bu vanayı da kapattık. Şimdi bir tane vana kaldı. O da yukarıdaydı galiba. Şimdi Asel'cim sen ne durumdasın? Kaçabiliyor musun abim?
Kaçabiliyorum.
Kaçabiliyorsun değil mi? Aferin. Sen kimin kardeşisin? Sen parkur kralının kardeşisin abim. Sen de kaçabilmen lazım tabii yani. Kaçamazsan sen benim kardeşim olamazsın.
Oo!
Yani.
Oo!
Ne o?
Yere düştüm.
Yere mi düştün? Vih vih vih. Yazık. Asel yere düşmüş. Vah vah vah.
Senin.
Hiç üzülmedim. <laughs> Çünkü önce ben kaçacağım ve gideceğim. Binlerce tane hamburger yiyeceğim. Anam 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 anam. Hop hop. Oha, bu kadar yüksek de şey yapılmaz ki kardeşim. Siz bizim ölmemizi mi istiyorsanız ne olsun? Öldük. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Baştan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. Hadi bir dakika bir dakika.
Ölüm.
Adios amigos.
Ölüm.
San Diegos. Ölüm, ölüm bizi bekliyor. Oha lan, bu lavuklar ne ara geldi?
Oğlum.
Zıpla, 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 zıpla babacığım, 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 zıpla, zıpla.
Baba orası yanlış yapılmış lordum. X-Lord. X-Lord geliyor, arkadan koşuyor. Atlı karınca gibi geliyor. Umut Baba gidiyor. Parkur kralı Umut Baba. Öndeki çocuk yaptıysa biz de yaparız. Ve yapıyor. Umut Baba parkuru başarıyla tamamlamak üzere. Umut Baba parkuru başarıyla tamamladı. Arkasından kimse gelmiyor. Çünkü o parkur kralı. Bu parkuru sadece o başarıyla tamamlayabilir. Ee, buradan çıkış yok. Reis ne yapacağız? Reis, reis. Hop aşağı düşürdün bizi reis. Aha, buraya bazık yapmışlar ya. Kardeşim. Aha tamam tamam buldum buldum. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Abi kurtuldum kurtuldum. Parkurun sonuna gelmek üzereyiz. Neredeyiz? O. Abi beni tanıdın mı Mahmut abi? Ma Mahmut abi niye sinirlendin bu kadar ya? Lan Mahmut, lan git vallahi döverim seni. Lan roket atarım. Lan domates at kafama, gelme buraya Mahmut. Ah, ah kafama vurdu şerefsiz Mahmut. Aa portakal da attı kafama. Mahmut şimdi seni roketlemedim mi ben? Ver roketi kardeşim bana. Allah'ım Mahmut vurma Mahmut. Mahmut senin göbeğini delerim Mahmut. Atma karpuz atma.
Şapkası gitti lan.
Karpuz atma Mahmut. Karpuz atma, beni delirtme Mahmut. Mahmut. Geber ulan pis dombili. Geberttim vallahi. <laughs>
Abi sen deli misin, dumanın içine giriyorsun?
Neyin?
Dumanın.
Dombilinin. Dombilinin dumanından ne zarar gelecek ya? Hop buradan da aşağı. Yuvarlana yuvarlana gelin çocuklar nereye gidiyor? Oha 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 hop hop kardeşim aşağı düşürecektin bizi ya. Sen ne olsun istiyorsun Mahmut abi? Mahmut abi. Mahmut abi.
<laughs>
Efendim abi? Mahmut abi. Efendim abi? Abi ne abi? Mahmut abi. Şimdi hop lazerlerden de böyle ucu ucuna kaçıyoruz. Hemen hemen hemen. Hop değmedi bana.
İnşallah ölürsün.
Tamamdır. İnşallah ölmem. İnşallah ölmem. İnşallah ölmem.
Ölürsün.
İnşallah ölmem. Aa, lazer.
Ölürsün.
Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim.
Ölürsün.
Hayır hayır ölmeyeceğim.
Ölürsün. Allah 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 Allah.
Hayır hayır hayır. Vallahi kurtuldum. Ya ben ben oyun doktoru. Ben parkur uzmanı. Anam anam ölüyordum Allah az kalsın. Lan geri zıpla. Geri zıpla. Zıpla şaka yapma. Oh. Asel'in inşallah ölürsün dediğini ölüyordum. Az kalsın ölüyordum. Yeter ya, yoruldum ya. Ben burada mola vereceğim birazcık. Şu kapıda birazcık hava alayım. Burası da uzay boşluğu mu neresi?
Abi oraya gideceksin.
Arkadaşlar dur dur tamam bir dakika. Şurada birazcık mola vereyim ya. Mola vereyim ya. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Devamını bir sonraki bölümde çekeceğiz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Bay bay.
Bye bye.
Aa!